Sevgili Zasparagas takipçileri, bugün Balıkesir'deyiz. Vatandaşlara gündeme dair sorular soracağız. Çarşı pazar fiyatlarını soracağız. Bakalım nasıl cevaplar gelecek. Ben Zeynep Koç. Röportaja başlamadan önce şehir şehir gezebilmemiz adına lütfen bize teşekkürler butonundan destek olmayı unutmayın. Hadi başlıyoruz. Merhaba, çarşı pazar fiyatlarından memnun musunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Daha yeni çıktık. Ancak bakacağız, alışveriş yapacağız.
Evdeki hesap çarşıya uyuyor mu peki?
Uymuyor.
Peki çarşıya çıktığınızda en pahalı olarak, alım gücü olarak zorlandığınız şeyler nelerdir?
Giyim olabiliyor. Mesela pazar olarak, kozmetik, pazar olarak da evet onlar da pahalı.
Kozmetik. Vatandaş diyor ki bu kadar pahalılık varsa bu çarşı pazar niye dolu? Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Bilmiyorum, şimdiki gençler evde durmuyorlar ki.
Kız sizin mi? O da genç, duruyor mu evde?
Evet. Ya o çok fazla çıkmıyor ama kişiye göre de değişir tabii ki.
Peki gençler sizce çalışıp mı harcıyor yoksa aileden mi bekliyor?
Aileden de bekliyor ki çalışan da çok yani.
Bunun sebebi aileler mi? Aileler mi çocuklarını şımartıyor yoksa gençlerde hayır yok der misiniz?
Gençlerde hayır yok diyebilirim.
<laughs> Peki teşekkür ettik. Sağ olun.
Sağ olun.
Hoşçakalın. Çarşı pazar fiyatlarını soruyoruz. Balıkesir halkı nasıl değerlendiriyor?
Balıkesir halkı nasıl değerlendirecek? Bugün aldığını yarın alamıyorsun.
Düzelir mi bu durumlar?
Mümkün değil. Mümkün değil.
Balıkesir'i soruyoruz. Durumlar nasıl? Çarşı pazar fiyatları nasıl?
Durumlar inceldi.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ne yapayım?
Balıkesir'de çarşı pazar fiyatlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Balıkesir'de, Türkiye'deki her taraf bitik zaten. Çarşı pazar mı var?
Diyorlar ki Balıkesir'de biraz daha iyi durumlar. Burada çok bir sıkıntı yok diyor.
Yok ablam yok.
Balıkesir'de çarşı pazar fiyatları nasıl? Memnun musunuz fiyatlardan? Siz herhalde hesap kitapla ilgileniyorsunuz abi.
Ben ilgilenmiyorum. Ben Balıkesirli değilim de.
Nereden geldiniz?
Misafir geldim. Aksaray'dan geldim.
Aksaray'dan geldiniz.
Evet.
Nasıl buldunuz? Pahalı.
Hayatı sorarsan hayat çok pahalı.
Diyorlar ki madem o kadar pahalı, her yer dolu, caddeler dolu. Nasıl geziyorlar diyorlar.
Dolu da millet geziyor mu alıyor mu bilmiyorum. Bana bak bir şey alamadım hiç, gördün mü?
Gezmeye geldiniz sadece.
10 lira parayla bir şey alınmıyor.
Gezmeye geldim. Emeklinin durumu vahim. Peki emeklinin yüzü gülecek mi abi?
Gülmez. Bu iktidar gitmeyince gülmez. İnşallah gider, o zaman belki güler.
Şunu da söyleyeceğim. Vatandaş diyor ki, belli bir kesim söylüyor bunu. Daha iyisi yok, biz mecburuz diyorlar bu iktidara. Ne düşünüyorsun?
Nasıl mecbur? Deneyeceksin ya.
Türkiye deneme tahtası mı diyorlar?
Bu olmadı mı öbürkünü diyeceksin. Öbürkü de dediğini yapmadı mı başka birini deneyeceksin.
Siz Aksaray'dan geldik dediniz.
Bunlar baki değil ki oraya. Akser, Akser. Manisa Akser.
Aksaray, ha Manisa'dan geldiniz.
Manisa'dan.
Tamamdır. Memnun olduk.
Aman.
Manisa'ya da selamlar.
Oldu. Hadi hayırlı.
Çarşı pazar fiyatlarını soruyoruz. Memnun mu Balıkesir halkı? Ne düşünüyor?
Hiç memnun değiliz ve çok yüksek, çok pahalı.
En pahalı gördüğünüz şey nedir?
Vallahi her şey çok pahalı.
Düzelir mi bu durumlar? Toparlar mı?
Maalesef ben 42 yaşındayım. Bugün düzelecek, yarın düzelecek derken yok maalesef düzelmiyor. Aynı.
Peki diyorlar ki madem o kadar sorun var abla. Bu insanlar caddelerde geziyor, dolaşıyor, kafeler dolu, herkesin altında araba var diyor. Bunu Balıkesir halkı da çok söylüyor. Ne düşünüyorsunuz? Para yoksa bu insanlar nasıl geziyor?
Canım benim, parası olan evet geziyor ama parası olmayan, orta halli olanlar maalesef gezemiyor.
Düzelir mi bu durumlar? Çözüm yolu bulunur mu?
Maalesef yok.
Peki ekonomi düzelse şayet varsa.
Belki enflasyon düşerse belki olabilir.
Vatandaş diyor ki ekonomi yüzünden biz hükümete bir tık dargınız, küskünüz. Ekonomi toparlarsa sizce AK Parti'nin iktidarda kalma olasılığı artar mı?
Vallahi bilmiyorum ama AK Parti maalesef mahvetti.
Toparlar mı? Düzeltebilir mi?
Maalesef.
Rica ederiz.
Çarşı pazar fiyatlarını soruyoruz. Balıkesir halkı memnun mu abi?
Bence memnun değil. Ülkenin ekonomisi bitmiş yani. Kimseden maddi olarak bir şey olmadığı için zannetmiyorum.
Gençler merhaba. Balıkesir'de durumlar nasıl? Keyifler nasıl?
Kötü abla ya.
Niye kötü?
Hiçbir şey yapamıyoruz.
Ekonomik anlamda mı?
Evet abi.
Peki Balıkesir'de ne isterdiniz? Gençler şunu isterdi daha mutlu olurdu dediğiniz neler var?
Ehliyetin yaşını düşürsünler abla ya.
Bu sadece Balıkesir'e özel bir durum değil. Türkiye'de, dünya genelinde hatta yapılamaz. Kaç yaşındasın?
14.
14. <gasps> Ne kadar büyük duruyorsun. 14 yaşında ehliyet mi istiyorsun?
İstiyorum abla ya.
Çok istersin o zaman. Ne diyeyim yani. 4 yıl daha bekleyeceksin ablacığım. Teşekkür ettik.
Evet abi.
Sağ ol. Balıkesir'de durumlar nasıl? Çarşı pazar fiyatlarını nasıl değerlendiriyorsun?
Çarşı pazar güzel. Gelsene canım. Şu an güzel normal hayatımız.
Kime sorsak çok pahalı, biz battık öldük diyorlar. Siz niye güzel dediniz?
Çalışana ekmek var burada. Önemli olan çalışmak.
Vatandaş diyor ki çalışıyorum zaten burada da kiralar arttı. 10 bin lira kira ödüyorum. Bana kalıyor zaten 7 bin lira. 7 bin lirayla ben alışveriş mi yapayım, çocuğu okula mı göndereyim diyorlar.
Ya orası doğru ama bir kişi çalışmayacak bir evde. İki kişi çalışması lazım. Aileye katkısı bulunması lazım yani. Fuzuli harcamalar yapmamamız lazım.
Ayağımızı yorganımıza göre.
Tabii ki canım şimdi. Ya kiralar genel olarak yüksek. Buna hemfikiriz ama toplum olarak da yapacak bir şeyimiz yok ya. Hayat pahalı.
Peki Balıkesir'in en büyük problemi nedir sizce? Var mı bir sorun gördüğünüz?
Ya Balıkesir'in en büyük problemi nedir? Şu an biz Karesi bölgesinde oturduğumuz için Mesut Akbıyık başkanımız her konuda yardımcı oluyor. Yani kapısını çaldığımızda bir derdimiz bir sıkıntımız olduğunda ilgi gösteriyor, alaka gösteriyor, ilgileniyor. Gereken yapmasını yapıyor zaten. Bir problem yok bizim için.
Ahmet Akın hakkında ne düşünüyorsunuz? Ona da her kapısına gittiğin zaman Büyükşehir Belediyesi'nde kapıya gittiğiniz zaman sizin derdiniz dinleniyor mu? Nasıl?
Tabii ki canım. Ahmet Başkanımız da on numara bir insan. Yani bizim yönetimle ilgili bir problemimiz yok.
Şunu da sormak istiyorum yönetimle ilgili. 74 yılın ardından Balıkesir'de bir parti değişimi yaşandı. AK Parti'den CHP'ye geçti. Bu değişimi nasıl değerlendiriyorsunuz? Vatandaşta ne değişti de fikir değişimi uğruna uğradı?
Vatandaşlara ne değişti biliyor musunuz? Yandaşları, Balıkesir'e yiyen yandaşları onlar için kötü oldu. Yani ilerlememesinin en büyük sebebi de budur yani. Tamam mı? İyi günler, kolay gelsin.
Merhaba, Balıkesir'de durumlar nasıl? Çarşı pazar fiyatlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Biz misafiriz.
Vallahi misafiriz ama tekstiliniz
Hepimiz misafiriz.
İzmir'den geldik.
çok güzel. Balıkesir'in tekstiline hayran kaldım. Gerçekten çok güzel, uygun. Fiyatlar ekonomi yönünden çok güzel.
Nereden geldiniz?
Zorlamıyor. İzmir'den geldik.
Hoş geldiniz. Şunu da merak ediyorum. Balıkesir'e geldiniz, gezdiniz, dolaştınız. En büyük problem nedir sizce burada?
Burada açıkçası trafik bir de park yeri sorunu.
Park yeri. Araç park yeri sorunu var.
Evet. Onlar. Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Çarşı pazar fiyatlarından memnun musunuz?
Değilim, pahalı.
Evdeki hesap uymuyor mu çarşı?
Maalesef.
En pahalı ne görüyorsunuz peki?
Her şey.
Diyorlar ki madem bu kadar pahalı, niye bu kadar insan dışarıda alışveriş yapıyor?
Mecbur insanlar ne yapsın evde? Dışarı çıkmak istiyor. Herkesin bir pazarı var. Bir gezmek istiyor. Mecbur yani. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Merhaba gençler. Durumlar nasıl Balıkesir'de? Keyifler nasıl?
Güzel.
Güzel. Çarşı pazar fiyatlarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir genç olarak bir kafeye oturduğunuzda nasıl değerlendiriyorsunuz?
Pek kafeye gitmiyoruz biz ya.
Pek gezmeye daha çok.
Gezmeyi daha çok tercih ediyoruz.
Nereye gidiyorsunuz en çok?
Buradan bir çıkıyoruz geze geze bütün Balıkesir nereden baksan geziyor.
Mağaza mağaza. Çiçek almışsınız. Ne kadar mal oldu?
250 lira.
Durumlar nasıl? Bir genç olarak zorlanıyor musunuz?
Yani ben çalıştığım için pek zorlanmıyorum.
Sizce Balıkesir'in gençleri çalışıyor mu yoksa boş yatıp para bekliyor mu?
Çoğu yatıyor.
Çoğu yatıyor.
Çoğu yatıyor. Baba parası filan.
Siz çalışan gençlersiniz.
Evet.
Maşallah size. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Rica ederim.
Merhaba, Balıkesir'de durumlar nasıl? Çarşı pazar fiyatlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Fiyatlar pazarda mevkilere iyi ama marketlerde olsun, öbür manavlarda olsun biraz pahalı.
Maddi durumunuz peki yetiyor mu Balıkesir'de yaşamaya rahat rahat yoksa zorlanıyor musunuz?
Ya yükselen fiyatlara göre ev kiraları falan çok yüksek. Bütçemizin üstünde 10 liradan aşağı şu an durulabilecek, aile ortamında durulabilecek bir yer değil yani. En ucra köşelerinde olmalarına rağmen ev sahiplerinin veya devletin bu işe el atması lazım. Geçim kaynaklarından yetmiyor. Asgari ücretle 17 bin lira alıp da 10 lira ev kirasını verdiğin zaman yetmiyor. Yetmiyor yani. Oldu iyi günler, kolay gelsin.
Balıkesir'de durumlar nasıl?
Ay çok pahalı gülüm. Ev kiraları, her şey pahalı.
Diyorlar ki madem pahalı bu insanlar nasıl geziyor çarşı pazarda her gün diye soruyor vatandaş.
Ama canı sıkılıyor insanların evde durmaktan, ne yapsın? Ya iş arıyor ya güç arıyor. Elektrik paran ona göre. Şimdi ben şu an eşimden emekli maaşı alıyorum. Emekli maaşı, durduğum ev kirası benim 5 lira. E ben ne yapabilirim? Ben şimdi ufak tefek el işlerinden geçiniyorum. Bu devlet buna bir çözüm bulması lazım. Ev kiraları.
Diyorlar ki
Ev sahipleri ne yapıyor şu an? Ev sahibinden ben şey oldum. Geldi benim banyodan
Her gün kavga, silah patlama.
ay kıyamam sana.
o suyu akıtıyor. Şu an köpeği bile acımasızca vuruyor adam.
Kiracılar ve ev sahipleri arasında artık gerginlik mi başladı?
Evet, başladı gülüm. Yok, buna bir çare bulacak devlet. Kiracılardan yana olacak. Ev sahiplerinden yana değil.
Diyorlar ki zamları hükümet yapmıyor. Vatandaş birbirine acımıyor artık. Vatandaşta vicdan yok. Herkes birbirini
O zaman hükümet yapmıyorsa gelecek, hükümet de vatandaşlar yapıyorsa gelecek, o zaman inceleme yapacak.
denetleyecek.
Yani bu bıktık artık.
Polisler bile kavgaya gelmiyor.
Çocuk bile artık psikolojisi bozuldu ya. Bu çocuğu okutabilir miyim ben? Torunum oluyor.
Ne kadar eğitimle okutabilirsin?
Yani anneyle baba zaten ayrı. Baba zaten destek yok. Anne de işe, hani iş nerede? İş alanı versinler, sunsunlar. Gençlerimiz o zaman çalışsın. Şimdiki gençler evlenmiyor artık. Şu bayanlar olduğu müddetçe yani affedersin gençler evlenmiyor.
Evlenemiyor mu, evlenmiyor mu?
Evlenmiyor, durum yok.
İşte evlenemiyorlar maddi durum.
Dost hayatı yaşıyorlar işte. Ev kirasını veremeyecek.
Çünkü şu an
Bir bayanla yaşamak zorunda kalıyor.
Mesela ben evlenmeyeceğim.
sen evlenme zaten, daha küçüksün.
Ha, bu da evlenmeyeceğim ben diyor. Ben bakamam.
Sevgilim bile yok. Her şey pahalı.
Peki teyzeciğim, sizce bu durumların toparlanması için ne yapılması lazım? Vatandaş tekrardan ekonomik...
Devlet el koyacak, yeniden eski çağımıza döndürülsün. Bu yeni çağ hiç güzel değil.
Kaç yıl önceden bahsediyoruz?
Affedersin, Turgut Özal zamanında her şey, Süleyman Demirel zamanında her şey iyiydi. Yalan mı? Ölmeden önce adam iyiydi.
Diyorlar ki yaşlı kesim söylüyor bunu, özür dileyerek söylüyorum. Biz o dönemde maaşlarımızı alamıyorduk, kuyruklarda bekliyorduk. Şimdiki iyi diyorlar.
Hayır hayır, hiç de değil. O zaman da böyle sıkıntılar yoktu.
Küçücük bir şey 15 lira.
Tamam, ilacımızı eczaneden alabiliyoruz. Ama ben de kuyruk bekledim. Ben de eşimi 26 yaşında kaybettim. 23 yaşında dul kaldım. Ben de oralarda bekledim. Yalan değil ama ben eski çağın daha güzel.
Şunu da merak ediyorum. 74 yılın ardından tekrardan CHP geldi Balıkesir'e belediye olarak. Ne düşünüyorsunuz? Değişim işe yaradı mı Balıkesir?
Hiç yaramadı. Hiç yaramadı. Gel konuşsana kendinde.
Hayır abla, küçücük şu kadar bir şey 15 lira. Şu kadar.
Abi çikolata alacaksın 25-30'dan başlıyor gülüm ya.
Ama şöyle bir durum var. Yani burada belediyeyi savunduğum için değil. Bir ürünün market fiyatına belediye el koyamaz.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bu serbest
Gelen gideni aratırmış. Hiç değişmemiş.
Belediye çok aç kalmış.
Yücel Bey zamanı yine en azından yardım, fakirlere yardım destek veriliyordu. Ahmet Akın girdi, daha çok o suya zam, elektrik zam. Neyle ödeyeceksin? Neyle? Çalıp çırpma, çalıp çırpınca da hırsız oluyorsun. Millet marketlere yöneldi artık. Benim kapımın önünden kaç tane ayakkabı gitti.
Yücel Yılmaz daha iyi.
İnsanların artık diyorsunuz ki ahlakı da bozuldu ekonomik.
Bozuldu. Şu çocuklar artık bizim zamanımızda küfür bilmezdik, onu bilmezdik. Babamızın yanında bacaklarımızı uzatıp yatamazdık. Anneye saygı, sus be.
Ahmet Akın bir bok yapmıyor.
Babaya saygı, anneye saygı vardı. Şimdi büyük, şimdikilerde saygı mı var? Al, saygı yok.
Maşallah ağzından da küfür eksilmiyor.
Evet.
Yücel Yılmaz daha iyiydi. Yani yine de fakirlere yardım ediyordu. Şu kadar küçücük bir şey 15 lira olmuş.
Ama onun sebebi size de anlattım. Yani market pazar fiyatlarının sebebini belediyelere bağlayamayız. Bunun sebebi enflasyondan kaynaklı olan.
Hayır, hayır.
Ama şey demişti, Ahmet Akın bir konuşma yapmıştı. Sulara, evet aynen. Ay, şu an sular nasıl bak?
Suya zam geldi.
Milletin çaldıklarını senden benden çıkarıyor.
Zam geldi hani bir laf varmış gelen gideni aratırmış ya, çok doğru yani ben buna katılıyorum. Biz değişiklik istedik ama tam tersi oldu her şey.
Ben de.
Değişiklik olmadı mı?
Aslında oyunuzu şu an mevcut belediyeden yana kullandınız ama pişman mı oldunuz?
Olmadı. Evet pişmanım.
Gelen giden aratıyor yani.
Evet aynen aratıyor. Rica ederim. Kolay gelsin.
Çok kolay gelsin.
Çarşı pazar fiyatlarını nasıl değerlendiriyorsunuz ekonomik anlamda?
Her şey çok pahalı. Yani alamadım. İçeride bir şey ceket beğendim. 650 liradan başlıyordu fiyatlar. Daha az önce baktım. Ayakkabılara da 750 dediler. Hani güzel bir ayakkabı almak istersen. Ya onun dışında düz sade takılırsan onlar da 500 yani. Yani insanlar buradan alışveriş yapmak yerine pazarı tercih etmeli. Pazarda daha uygun ayakkabılar, beğendiğin ayakkabıları daha uygun alabiliyorsun. Pantolonlar burada 600 liraydı baktım. 550-600 arası. Yani pazarda 250 lira 300 lira. Yani pazardan alışveriş yapsalar daha kârda olurlar insanlar.
Şöyle ama vatandaşın iyi bir markadan giyinmeye hakkı yok mu diye sorarım ben.
Şu ekonomide yok. Yok diyebilirim.
3 kişilik ailesiniz sanırım. Siz, eşiniz ve bir çocuğunuz.
Evet.
Kaç kişi çalışıyor evde?
Eşim çalışıyor sadece.
Geçinebiliyor musunuz peki? Çünkü vatandaş diyor ki hep tek eş tek eş çalışıyor biz. Yani iki kişi çalışamıyoruz ve gayet de geçiniyoruz diyen belli bir kesim de var. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya onun eşleri bilmiyorum ne kadar maaş alıyor ama hani benim eşim inşaatta çalıştığı için zor oluyor. Hani ev sahibi de tutuyor mesela kira ödemekte zorlandığımız zaman çıkın diyor evden. Ondan sonra yok biz oturacağız diyor. Birkaç defa bu şekilde ev değiştirdik. Yani kira ödemek de çok zor şu zamanda.
Peki Balıkesir'in en büyük problemi nedir sizce?
Böyle söyleyeyim. Her sene ev kiralarına zam geliyor ama asgari ücrete her sene zam gelmiyor. Yani bu kesimde ev kiralığı daha çok artıyor ama asgari ücrette bir değişim görmüyoruz. Hani bu sefer ne yapıyorlar? Ev sahipleri başka şeylere zam geldi, bunlar da kiraya artış yapıyorlar. Mesela annemin ev sahibi kendisi daha fazla kirada artışı yaptı.
Yani kiralar
Mesela 3000'di kirası 10.000 lira çıkarttı 3000'den. Bu şekilde yapıyorlar. Yani kimse ne kanun uyuyor ne hiçbir şekilde uyan insanlar yok.
düzelir mi bu durumlar? Vatandaşın yüzü ekonomik anlamda gülecek mi artık?
Hiç sanmıyorum düzeleceğini.
Peki, teşekkürler. Çarşı pazar fiyatlarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Memnun musunuz diye soruyoruz. Var mı cevabınız?
Değilim, memnun değilim. Çok
Siz ne düşünüyorsunuz? Alışveriş de yapmışsınız. Çeyiz mi?
Evet, çeyiz alış.
Kimi evlendiriyoruz?
Nasipse olan o. Daha herhangi bir şey yok da ön hazırlık gibi bir şey işte.
Peki bu devirde evlendirmek zor biliyorsunuz ki. Evdeki hesap çarşıya uyuyor mu? Durumlar nasıl?
Vallahi daha ilk adım, bilmiyorum daha hiç. Doğru düzgün evdeki hesap çarşıya uyması mümkün değil tabii ki de. Böyle
Peki oğlan evlenecek, kiraya mı çıkacak yoksa ev mi alacak? Fiyatlar nasıl sizce? Kiralık evler Balıkesir'de durumlar nasıl?
daha oralara gelmedim, hiç bakmadım ya. Sadece işte öyle. Sağ ol, teşekkür ederim.
Çarşı pazar fiyatlarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Balıkesir'de durumlar nasıl?
Balıkesir'de çarşı fiyat bu kişiler kendileri koyuyorlar ya. Belli bir narkı, belli bir standardı yok.
Emekli misiniz?
Emekliyim.
Emeklinin durumu nasıl Balıkesir'de? İstanbul'da emekli diyor ki biz battık ölüyoruz.
Batma diye bir olay yok ya. Balıkesir zaten diğer şehirlere göre ucuz bir şehir. Emekli şehri burası. Yani İstanbul'la kıyaslanamaz.
İstanbul'daki emeklileri Balıkesir'e davet eder miydiniz yaşamak için? Buraya gelmeliler mi sizce?
Evet. Nasıl gelsin adam orada işi gücü, çoluk çocuk evi var ya.
Burası daha uygun mu? Gelsin mi sizce?
Hayır, burası emekli şehri. Ha bir yere ilk baştan gidecekse Ağrı'dan kalkmış gelmiş ben Türkiye'nin neresine gideyim? Ha Balıkesir'e gelsin. O zaman İstanbul'a gitmesin.
Belediye hakkında ne düşünüyorsunuz? Ahmet Akın'ı nasıl değerlendiriyorsunuz? Değişim iyiye yaradı mı Balıkesir adına?
Balıkesir adına belediye şöyle söyleyeyim, ben huzur evinde kalıyorum. Huzur evinde kaldığım için her şey bize bedava ve de en ucuz biçimiyle. Devlet var Ahmet Akın'dan önce. Yaşlısın Ahmet Akın nereye kadar varacak? Ama devlet ben varım diyor. Ahmet Akın devletten çok çok sonradan geliyor.
Tabii orası öyle.
Çok çok arkadan geliyor. Devlet yaşlısına ilacını veriyor, hastanesine, giyimini, kuşamını, ihtiyacı olana harçlığını da veriyor. Devlet bakıyor. Ahmet Akın işte devletin arkasından.
Peki mevcut hükümetten memnun musunuz?
Ben politika demeyeyim, 65-70 yıllar arasında Esfender Korkmaz Profesör, Yüksel Şengel, İsmail Kahraman, bir de İsmet Uğurlu. Biz Milli Türk Talebe Birliği'ni yönetiyorduk. O zamanlar çok bağırıyorduk. Sosyal devlet nerede diye. Polisler bize sopayla giriyordu. Komünistler Moskova'ya diye. Ben şimdi huzur evine girince inanın sosyal devletin izlerini hissediyorum, görüyorum.
Ama bu sosyal devlet anladığım kadarıyla sadece size var.
Evet.
Toplumun her kesimine var mı sosyal devlet?
Hayır şimdi o zaman huzur evlerini çoğaltmak lazım. Huzur evleri yetersiz. Huzur evleri Balıkesir'de 3 tane olsun, 5 tane olsun.
Teşekkür ederiz yorumunuz için. Sağ olun.
İşte yani yaşlısına sahip çıkıyor. Pandemi döneminde Avrupa'nın en gelişmiş ülkelerinde yaşlıları huzur evinde söylüyorum. Huzur evinin yaşlıları televizyonda beraber izledik. Siz de izlemişsinizdir. İlaçsızlıktan, açlıktan öldüler. Bakmadılar, bakıcılar bırakıp bırakıp gittiler. Huzur evindeki insanlar açlıktan öldü.
Peki Balıkesir'de mesela benim kaldığım yerde görevli yanımızda yattı.
Huzur evi gerçekten huzurlu o zaman.
Görevli yanımızda yattı. Başım ağrıyor, hemen ilacı. Aç kaldım yemeği.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Böyle düşünüyorum.
Balıkesir Huzur Evi'ne de buradan teşekkür ediyoruz. Böyle güler yüzle anlattınız bu durumu. Biz de çok mutlu olduk, memnun olduk. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyoruz. Hoşçakalın. Sevgili izleyenler, tam gaz çalışıyoruz. İki ekip olarak çalışıyoruz. Onlar da tam karşıda bu videoyu izliyorlarsa onlara da selamımız olsun. Lütfen bizi daha çok beğenin, daha çok yorum atın, daha çok teşekkürler butonundan destek olun ki şehir şehir gezebilelim. Sevgiyle kalın. Hoşçakalın.